Hatemoğlu Kızıl Goncaları sunar.
Hangisi daha iyi? Hatırladığında pişman olacaksan eğer, canavar olduğunu hatırlamak mı? Yoksa her şeyi unutup yaşamak mı? Zeynep.
Allah hay! Allah hay! La ilahe illallah!
Buradaki insanlara annem desem önce bana mı acırlar sana mı? Ben kalkıp Allahu Ekber diye bağırsam bana gülerler. Sen bağırsan bomba ihbarı yaparlar.
Bu hikayede kimse masum değil. Ama kimse de bile isteye suçlu değil kızım.
Mira ile siz ikiniz.
Küçük balık bilge balığa sormuş. Su diye bir şey varmış diye. Bilge balık cevap verir. Bana su olmayan bir şey göster, sana suyu göstereyim.
Avlanan bilir.
Sizlerin bu hayattaki tek varlık olma sebebiniz İslam'la savaşmak.
İslam'a en büyük zararı sizin gibi insanların duygularını, inançlarını sömüren tarikatlar veriyor.
Küfre nasıl düşülürmüş görecek herkes. Kısasa kısas Levent Efendi. İpini çekmenin vakti geldi.
Kızıl Goncalar yeni bölümüyle pazartesi akşamı NOW'da. Hatemoğlu Kızıl Goncaları sundu.